Zaten dışarıda iş yaşantısında ya da işte başka sosyal ilişkilerde yeteri kadar görev alıyoruz. Evliliğimizin içerisinde de mi görev alacağız? Yapmaktan zevk almaya almaya bir kadının akşam yemeğini eşine hazırlamış olması. O kadar rahatsız edici bir durumdur ki bence istemeden de olsa davranış dili olarak da bunu karşısındaki bireye hissettirecektir ve evin içindeki çatışmaların belki de başlamasına ve temel atılmasına sebep olacaktır. İnanın bu cümle herkese değiştirmeye etki edecektir diye düşünüyorum. Belki de o kişi gerçekten bu cümleyle birlikte sizin bu ihtiyacınızı dile getirmenizle birlikte kendi farkındalığını da sağlamış olacaktır.
Elvan Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Evlilikte rollerin paylaşımının ilişki etkisi nedir hocam?
Şimdi öncelikle evlilikte rol paylaşımı oldukça önemli bir konudur. Çünkü kişi birlikte olmayı seçtiği kişiyle evlilik sorumluluğunu paylaşırsa kendini evliliğin içerisinde daha rahat hisseder ve kendini daha iyi ifade edebildiğini fark eder. Çünkü rol paylaşımı aslında ifade etmekle başlar. Kişi ihtiyaçlarını dile getirmeye başladığında roller de paylaşılmış olur aslında. Ve en önemli konulardan bir tanesi de kişi evlilikte rollerini paylaştığında birazcık da olsun sorumluluklarının azaldığını hisseder ve bu sorumlulukların azalmasıyla birlikte de kendisini evliliğin içerisinde daha konforlu hissetmeye başlar. Eşlerin birbirleriyle isteklerini, ihtiyaçlarını dile getirmesi, rollerini paylaşması, ama bunu bir görev dağılımı olarak düşünmeyin lütfen. Çünkü kişi bazen şöyle hissedebiliyor. Zaten dışarıda iş yaşantısında ya da işte başka sosyal ilişkilerde yeteri kadar görev alıyoruz. Evliliğimizin içerisinde de mi görev alacağız? Hayır. Bir görev dağılımı gibi düşünmeyin. Bir paylaşım olarak, evlilikteki sorumlulukları paylaşmak olarak düşündüğünüzde kulağa daha keyifli gelecektir bence ve yapması da daha kolay olacaktır. O yüzden evlendiğimizde, aynı evin içerisinde bir ilişki sürdürdüğümüzde lütfen birbirimizle rolleri paylaşmaya, o rolleri eşit şekilde ya da kendimizdeki ihtiyaç düzeyine göre paylaşmak da oldukça kıymetlidir.
Hocam çiftler evlilikte rolleri nasıl adil bir şekilde paylaşabilir?
Bazen gerçekten insanın daha yetenekli olduğu alanlar vardır. Yani mesela şöyle bir algıyı bence artık bu toplumda, bugünümüzde ortadan kaldırmalıyız. Kadınlar mutfakta yemek yapmalıdır, erkekler dışarıdan ihtiyaçları karşılamalıdır. Hayır, belki gerçekten o evin içerisindeki erkek bireyin yemek yeteneği, mutfak yeteneği daha kuvvetlidir. Yemek yapması ve mutfaktaki görev dağılımına, rolleri üstlenmesi de gayet normaldir ve gayet de adil bir şekilde paylaşılmış olur. Çünkü düşünsenize, yapmaktan zevk almaya almaya bir kadının akşam yemeğini eşine hazırlamış olması. O kadar rahatsız edici bir durumdur ki bence istemeden de olsa davranış dili olarak da bunu karşısındaki bireye hissettirecektir ve evin içindeki çatışmaların belki de başlamasına ve temel atılmasına sebep olacaktır. O yüzden burada bu adil paylaşımı şu şekilde yapmak oldukça kıymetli. Kişinin ilgi duyduğu alanlara daha fazla eğilmesi Başarılı olduğu alanlarda daha fazla sorumluluk alması. Bu kişilerin adil rol paylaşımı için önemli bir faktördür.
Peki hocam, eşit rollerin dağıtılması ilişkinin sağlığını nasıl etki eder?
Kişi kendini evliliğin içerisinde daha konforlu hisseder ve kendini ifade edebildikçe, kendi ihtiyaçlarını ifade edebildikçe kendisini daha güvende ve daha konforlu hisseder. Yani birlikte olduğu partnerine ihtiyaçlarını dile getirmek, o evin içerisindeki görev dağılımındaki sorumluluklarının artık onun için fazla ve ağır geldiğini dile getirmek kişiyi kendini oldukça konforlu ve güvende hissettirir. Bu da partnerine karşı oluşturmuş olduğu ilişkinin daha kuvvetlenmesini, daha güçlenmesine temel oluşturacaktır.
Hocam, kültürel etkiler ve aile geçmişi evlilikte rolleri belirlemede ne kadar önemlidir?
Oldukça önemli. Şimdi bazı kültürlerde gerçekten erkeğin ayrımı ya da işte kadının ayrımı birazcık zedeleyici olabiliyor. Nasıl zedeleyici? Erkek bazı kültürlerde hala maalesef ki biraz daha ön planda kadına göre. O yüzden erkek evde temizlik yapmaz, erkek yemek yapmaz, işte erkek eşine ev konularında yardımcı olmaz gibi bir takım tabulaşmış yargılarımız var. Önemli olan, yine söylüyorum, evin içerisinde ilişkinin sağlamlığı ve korunaklılığı için daha paylaşımcı, daha isteklerimizi dile getirebildiğimiz bir evliliğin, bir ilişkinin içerisinde olmak oldukça kıymetli. O yüzden eğer ki böyle bir tutumda yetişmiş ailenin bir çocuğuyla birlikteyse bunu kırmak, bunu yenmek, bunu değiştirmek oldukça kolay ve önemli. Peki nasıl kolay ve önemli? Partnerin bunu dile getiriyor olması. Sen ailende böyle gördün. Hani baban belki annene destek olmuyordu ya da abin belki eşine destek olmuyordu. Sizin ailenizde eşine destek olmanın yeri ve önemi çok vurgulanmıyordu ama ben çok zorlanıyorum bunları tek başına yapmakta ve halletmekte. Senin desteğine ve yardımına ihtiyacım var. Oldukça kıymetli bir cümle. İnanın bu cümle herkese değiştirmeye etki edecektir diye düşünüyorum. Belki de o kişi gerçekten bu cümleyle birlikte, sizin bu ihtiyacınızı dile getirmenizle birlikte kendi farkındalığını da sağlamış olacaktır. Belki de bu zamana kadar annesinin gerçekten babasına ne kadar çok desteğine ihtiyacı olduğunu bile fark edecek olabilir. Ve kişi bu farkındalıkla birlikte, benim bu evde benim eşime karşı, evime karşı, çocuklarıma karşı dışarıda çalışıp maddi olarak destek vermenin dışında da bir takım sorumluluklarım var farkındalığına varacaktır. Ve böylece adil bir şekilde evin içerisindeki roller de paylaşılmış olacak.
Hocam, bu değerli bilgileri bize kattığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Sizler de videolarımızı izledikten sonra faydalı olup olmadığına dair görüş ve düşüncelerinizi yazarsanız bizler için oldukça kıymetli.